Kuantum fiziği, gerçekliğin sınırlarını zorlayan bilim. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern fiziğin en ilginç alanlarından biri olan kuantum fiziği hakkında konuşacağız. Evrenin en küçük yapı taşlarını inceleyen bu bilim dalı, klasik fizik kurallarının ötesine geçerek gerçeklik algımızı tamamen değiştiriyor. Birinci kuantum fiziği nedir? Kuantum fiziği, atom altı parçacıkların nasıl davrandığını anlamaya çalışan bir bilim dalıdır. Klasik fizikte bir nesnenin konumu ve hızı belirlenebilirken, kuantum dünyasında işler çok daha karmaşıktır. Kuantum mekaniği, 20. yüzyılın başlarında Max Planck ve Albert Einstein gibi bilim insanları tarafından keşfedilmeye başlandı. Planck, ışığın aslında küçük enerji paketçikleri, yani kuantlar halinde yayıldığını öne sürdü. Einstein ise fotoelektrik etkisiyle ışığın hem parçacık hem de dalga gibi davrandığını gösterdi. İkinci dalga parçacık ikiliği kuantum dünyasının en ilginç özelliklerinden biri, parçacıkların bazen dalga, bazen de parçacık gibi davranmasıdır. Örneğin, bir elektron bazen küçük bir top gibi, bazen de su dalgaları gibi davranabilir. Bunu kanıtlayan en ünlü deney çift yarık deneyidir. Bu deneyde bir elektron demeti iki yarık bulunan bir yüzeye gönderildiğinde klasik fizikte beklendiği gibi iki çizgi oluşturması gerekir. Ancak elektronlar suda oluşan dalgalar gibi girişim deseni oluşturur. Dahası, bir gözlemci elektronu izlediğinde elektron sanki bunu hissediyormuş gibi sadece iki çizgi bırakır. Yani gözlem yapıldığında davranışı değişiyor. Üçüncü Heisenberg'in belirsizlik ilkesi. Kuantum mekaniğinin en önemli kurallarından biri Heisenberg'in belirsizlik ilkesidir. Bu ilkeye göre bir parçacığın konumu ve momentumu aynı anda kesin olarak bilinememektedir. Yani bir elektronun tam olarak nerede olduğunu ve ne hızda hareket ettiğini aynı anda ölçemeyiz. Bu da bize gösteriyor ki evrendeki her şey belirlenmiş ve kesin değil, aksine bir olasılıklar bulutu içinde var oluyor. Dördüncü kuantum dolanıklık, uzaktan hayalet etkileşim. Bir başka şaşırtıcı fenomen ise kuantum dolanıklık. Bu olayda iki parçacık birbirine dolanık hale getirildiğinde, aralarındaki mesafe ne kadar uzak olursa olsun, birinin durumu değiştiğinde diğeri de anında değişiyor. Einstein bu durumu uzaktan hayalet etkileşim olarak adlandırmıştı. Ancak modern deneyler bu olgunun gerçekten var olduğunu gösterdi. Bu özellik, kuantum bilgisayarları ve kuantum iletişimi gibi devrim niteliğinde teknolojilere kapı aralamaktadır. Beşinci kuantum fiziği günlük hayatta ne işimize yarar? Peki, kuantum fiziği günlük yaşamımızda ne gibi etkiler yaratıyor?
Elektronik cihazlar, cep telefonlarımız, bilgisayarlarımız, lazerler ve transistörler kuantum mekaniği sayesinde çalışır. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarlardan çok daha güçlü işlem kapasitesine sahip olabilir. Tıp ve sağlık, manyetik rezonans görüntüleme, MR teknolojisi kuantum fiziği ilkelerine dayanır. Güvenli iletişim, kuantum şifreleme sayesinde kırılması imkansız güvenlik sistemleri geliştirilmektedir. Kuantum fiziği sadece teorik bir bilim dalı değil, aynı zamanda teknolojik devrimlerin kapısını aralayan inanılmaz bir alan. Evrenin temel yapı taşlarını anlamamıza yardımcı olan bu bilim, belki de gelecekte gerçeklik algımızı tamamen değiştirecek. Kuantum fiziği hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.